Survivor All Star'da çok önemli gelişmeler. Birleşme Partisi'nden önce hiçbir yerde olmayan görüntüler bu videoda.
Günümüz böyle olsun mu? Haydi o zaman. Bak oynama.
Elif'in gitmesiyle birlikte birleşme öncesi eleme olmuyor. Yani Evrim'in potaya çıktığı gün eleme olmayacak. Bütün takım hep beraber Birleşme Partisi'nde Yunanlarla birlikte Acun Ilıcalı'nın değil de Murat'ın sunacağı Birleşme Partisi'ndeki görüntüler sizlerle birlikte. Survivor'da neler olacak? Herkesten bir adım önde olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.